Usta tariflerden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün vereceğimiz tarif gerçekten damağınızda iz bırakacak bir tarif. Tarifimize ilk başta tavuk bonfilelerimizi alıp şekilde görüktüğü gibi ince uzun olacak şekilde doğradıktan sonra ayrıyeten içerisine 2 diş sarımsak ve bir tane de kapya biber doğradıktan sonra tavamızı ocağın üzerine yerleştirip altını açıp içerisine çok az bir şey ayçiçek yağı ilave edip varsa elimizde 30 grama yakın tereyağı ilave ederseniz lezzetinizi lezzet katmış olursunuz arkadaşlar. Doğramış olduğumuz kapya biberlerimizi içerisine katıp güzel bir şekilde soteledikten sonra elimizde olan sarımsakları da sonradan ilave edip bir tur attıktan sonra ardından tavuklarımızı ilave edip güzel bir şekilde kavurmamız lazım. Bu kavurma işlemi yaparken daha önceden de 300 grama yakın spagetti makarnamızı haşlayıp soğutmamız lazım arkadaşlar. Bunu yaptığınız zaman gerçekten bizlere hak vereceksiniz ne kadar güzel ve lezzetli olduğunu. İçerisine bir yemek kaşığı pul biberi ilave ettikten sonra yarım çay bardağı soya sosu ilave edip güzel bir şekilde karıştırmamız lazım. Özellikle bunu öğrenciler öğrenci evlerinde yaparsa gerçekten lezzetlerine lezzet katacak ve menülerine farklı bir boyut kazandıracaklardır arkadaşlar. Haşlamış olduğumuz makarnaları yapmış olduğumuz tavukların içerisine yavaşça ilave edip bir tur karıştırdıktan sonra 100 grama yakın kaşar rendeleyip içerisine ilave ediyoruz. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutarsanız farklı ve güzel lezzetli tarifi attığımız zaman haberdar olmuşsunuz arkadaşlar. Kaşarlarımızı serptikten sonra içerisine doğranmış olan ince maydanozları da ilave edip güzel bir şekilde karıştırıp servis tabağına alıp afiyetle yiyebilirsiniz. Yapanların eline sağlık, yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.